Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosundayız. Hemen kameramı ayarlayayım. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosundayız. Facecam var arkadaşlar. Biraz kameram büyük bugün. Öyle olsun dedim. Lag var. Çok lag var. Thor olacağım. My best kid. Thor. Arkadaşlar bugün yanımda Burak yok. Lag'a bak. Oh, çok var. Arkadaşlar bugün yanımda Burak yok. Abi çok lag var. Lag'a bak. Ha ha. Ah. Hayır. Ah, ah. Hmm. Bir bir bat. Ah. Kaşınıyorum. Kaç, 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 kaç. Ç, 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 ç. Sen bana ne attın öyle? Hmm, ya, ya. Abi kaç, kaç. Birisini öldürmüşüm. Abi. Da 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 da. Da. Onima. Kaç kaç. Selam. Pişt, işte. Girelim. He. Oh, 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 Tur, I am Tur. If. Oh. Eh. J J. Must. O, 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 O. O, G, G.
Patates G G C. Yolo X D, Yolo X D. Şşş, abicim, abi, abicim ne oluyor? Du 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 du. Oh! Oh. Ya, pua, pu, çinko. Ay. Hacıcı. Gel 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 gel. Olamaz böyle bir şey. Evet sayın yolcularımız, yirmi bir feet yüksekliğinde Ankara Bodrum yolculuğumuz başlamış bulunmaktadır. Bizimle yani Pegasus'la yolculuk yaptığınız için teşekkür ederim. Evet. Yine bekleriz. Oh G G. Sana da bir G. Oh, Price'ın. Oh. Sınırda G G. Bu benim. Aha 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 aha. Du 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 du. Aşağı in, aşağı. C C C C C C. Video kaç dakika oldu? beş dakika olmuş. Ev. Neja. Ah. Oda. Neja, neja, neja. Hadi bu, hadi bu. Bunci. Kado de bo. Timpa de bo de timpa. Timpa de bo de papa. Polikete ga de bandi. Tampa de, tampa de. Ah, ah, G G, G G. Ay ya. Ben nasıl yürüyeyim?
Bakın beni göremiyorsunuz. Aa. Ensem kaşındı. Ense. Bir gelsem mi? Ha. Ha ha. Aa. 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 Ga. Ben Thor. Sen hayırdır? Siz hayırdır dostlar? Patates yiyelim. Patates yiyene patates yaparlarmış. Patates yemeyin gençlik. Aa. Ege gidiyor. Ninja. Hayır. C C. Batman. Batman'da yaşarken bizim Batmanlılar. Batman'da yaşarken bizim Batmanlılar. Batman'da yaşarken bizim Batmanlılar. He he he. Video kaç dakika? sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Son bir el atacağım. El. C C C C C C. Selam gençlik. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Bana böyle davranıyorsunuz. Siz bana ne? Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Şuradan tuşumu ayarlayayım. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.